Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi sokak kıyafetli Max alacağım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Arkadan ses geliyor mu? Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir deneyelim. Arkadaşlar, ben Brawl Pass alacaktım da. Başlattım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, bugün sizlerle devam ediyoruz. İlk bir deneyelim arkadaşlar sokak kıyafetli Max'i. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Arkadan ses geliyor arkadaşlar yani. Ne yapayım? Arkadaşlar. Dışarıdan arkadaşlar çocuklar bağırıyor. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar, evde ablanız varsa böyle. Evet bakalım. Neyse ama. Arkadaşlar, beş dakika verin bana, beş dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yani çocukları arkadaşlar uyardım, hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Arkadaşlar ya ablam neyse kere aldım. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, yani ben çok seviyordum bu kostümü. Johnny Max falan sevmiyorum ya. Dur arkadaşlar. Rastgele arkadaşlık attığım kıza hava atayım. <laughs> Bir çağıralım. Oğlum hala bir gözüküyor. Değil mi? Savaş seçiyor. Ha. Ha. Kostüm göster arkadaşlar. <laughs> Selamünaleyküm diyelim. Selamünaleyküm. Şuradan arkadaşlar hemen sinsi tarla. Arkadaşlar öylesine yapıyorum. Şu Blackpink diye bilmiyorum arkadaşlar. Hep arkadaşlar durun, ben size I D'mi vereyim. I D'm bu arkadaşlar. Siz arkadaşlar zaten durdurup alırsınız. Buradan arkadaşlar arkadaş, arkadaşlarım var. Neyse arkadaşlar. Az yazmış. Yeni arkadaşlar oynayalım mı? Oynayalım mı? Mı? Yani nasıl desem. Brawl Pass alacaktım da arkadaşlar. Kostüm güzeldi. Kaçırmayayım dedim.
Evet dedi. Arkadaşlar benim de e, yedi yüzde yedi yüz kupadaki bir tane şeyim var. O da altı yüz elli dokuza düştü. Arkadaşlar Dynamike'ım var. Böyle. Bilmiyorum. O zaman arkadaşlar hadi bakalım. Rastgele kızla oynuyoruz. Kanka hadi. Hazır ver. Heh tamam verdi. Birisinin internet kopmuş. Hadi bakalım. Adı hiç kaybolmaz. Neyse ki ben çıkıyorum, hadi bakalım. Evet arkadaşlar geri geldim. Şurada adamlar var ya. Oğlum kaç kaç kaç. Kaç. Ananı avradını. Arkadaşlar iyi hoşlar herkese. Tabi bugün kaç saat kaçta çekiyorsam bu videoyu. Salak işte. Arkadaşlar random girmeyin ya. Boşuna demiyorum. Baksana ya. Sanki görmüyoruz. Sanki görmeyecek. Adamdaki zeka Einstein'da yoktu anasını satayım. Adamdaki zeka öyle bir zeka ki. Neyse boş verin. Bir zeka sinsi terörle oynayalım. Arkadaşlar on bir bin kupa olduğumu da göstereceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de e, yedi yüz kupa yaptım ya şeyi. Kolay olmuştu arkadaşlar. Yani ben koltukta yapmıştım da arkadaşlar o yan hesabımda. Hem de arkadaşlar ana hesabım vardı. Vardı da arkadaşlar. O hesapta da şey oldu ya. Hesap git G G oldu. Ben geri alırım arkadaşlar, merak etmeyin. Hızlıca oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar siz yeni karakteri sevdiniz mi? Tabi daha yeni gelmedi de. Aman avradını ya. Adam güzel oynuyor. Arkadaşlar şimdiden yedik golü yani.
Arkadaşlar bazılarınız falan beni takip edenler diyebilir yani abi. Şu futbolcu arkadaşlar bir tane şey animasyon yapmıştım ya. O işte devam gelmeyecek. Boşuna beklemeyin. Neyse boşver. Şöyle evet gelmeyecek. Çünkü şarkı kısa yaptım. Ve o uygulama arkadaşlar kullanmayacağım artık. Bazı nedenlerden dolayı. Neyse ki alayım. İşte ben de Brawl Stars isterdim de. Ama nasip değil. Ah. Gel kanka. Şöyle vurayım da. otuz altı otuz altı. Hadi gidelim. Hadi bakalım gol. Ve bakın görüyorsunuz mu fake'i? Tabii fake olmadı da. Dur arkadaşlar ben dur. Trick shot atmak istiyorum. Trick shot atı atacağım deyip salak gibi gol. Siz anladınız arkadaşlar. Zaten hatta arkadaşlar anlamadıysanız da gördünüz. <laughs> Öldük. Sırf benim mallığımdan şu an bitiremiyoruz. Videoda dışın videodan sonra mükemmel oynarım. Ama videoda arkadaşlar hayra gibi olmak isterim ama noob olurum yani. Yine siz anladınız. Atsana kanka. O Crow zaten bu olayı gördü ya. Bana atmaz. <laughs> Adam doçluyor ya. Ay geleceğim malı. Zeynep Vepa'da.
Ve pandaymış lan o. Ve panda diyorum ben de. Ve arkadaşlar, hadi gelin bunları açacağız. Dü. Şaka arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? dokuz. Tam arkadaşlar on dakikada bitiriyorum. Arkadaşlar kutuları biriktireceğim. Size arkadaşlar bir de ne oynayışımı göstereyim ya. Durun arkadaşlar, ne oynayalım? Şeyle mi oynayalım, tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olun ya. Kaç abone olmayız bilmiyorum ama olun. Siz yeter ki olun. dokuz otuz sekiz otuz dokuz dakika var. Ve arkadaşlar hoştunuz mu lan? Arkadaşlar bugünkü olayımı size anlatayım mı lan? Ne oldu biliyoruz arkadaşlar. Saat ona kadar durduk arkadaşlar. Ayan ablalar var. Bize or çocuğu diyorlar. <laughs> Biz de kaçtık. Ellerinde bıçak vardı yani. Kaçmak en doğru yöntemdir. Ne demiş arkadaşlar? Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmak. Dövüşenler arkadaşlar gerçek erkek değildir yani. Evet. Kardeşimiz haritada yüzde doksan dokuz duvar koymuş ya. Hayır anlamıyorum arkadaşlar, bunu yapmaya da yani amacın neydi de yaptın. Gel lan. Anladın. Oğlum nasıl bir şey lan bu? Bir orada doğuyoruz bir burada. Ayıptır, günahtır. Bitter çikolata. Yani bitter. Biz gol atacağız da bir onlara saldıracağız da ben göreceğim. Lan ne yapıyorum? Tamam şu an arkadaşlar ben videoda mallaştım iyice. Oğlum bana neden pas veriyorsun? Dövüşer. Trickshot gelsin, trickshot.
Ya Allah kahretsin seni ya abi. Allah belanı vermesin ya. Abi tırk atacaktım işte ya. Tırk şut. Tırk şut. Kürt değilim, merak etmeyin. Belki ırkçı da değilim. Onu da merak etmeyin yani. Şu an bana sövmüşlerdir ha, size söyleyeyim arkadaşlar. Maçta çünkü bok gibi oynadık. Şeye bakacağım. Arkadaşlar bu çocuk çok şanslı ya. Dayanamıyorum arkadaşlar. Orana bakayım Allah aşkına. Bakıyoruz orana. Efsane oranı bir. üç yüz on. Yerlerde. Hmm. Destansı sıfır nokta bin sekiz yüz seksen sekiz. sekiz yüz seksen sekiz on. bin sekiz yüz seksen iki işte. Gizemli Savaşçı iki bin altı yüz seksen üç. Arkadaşlar düşman ve altın doksan dokuz nokta bin yüz yirmi beş. Matematiğin anlasına ağlatan Suriyeli. Hadi gel sizin neker şerifinize bir de şuna gelelim. Hadi. Gümüş mermi. üç yüz beş yüz. üç yüz beş yüz. İşte ben Edgar, Colt, Tara'yı çok sevdim. Ne alaka lan? Soru işareti neden şeyde gelmedi arkadaşlar? Şeyde gelmedi. Şeyli'nin kupası daha düşüktü. Şey, daha yüksekti. Ananın. Bir sürü çat atacağız ya. Gerçekler, işte hayaller hayra olmuşumdur. Türkiye birincisinde herkese hava atıyorumdur. Ama arkadaşlar gerçekler altı yüz kupa zor yapıyorum abi. Arkadaşlar hadi bakalım. Ananı be. Ya arkadaşlar görünüz ya, ben daha ne yapayım ya. İçeri ne yapayım daha. Ben Colt prosuyum abi. Yani altı yüz yapıyoruz. Çok proyuz. Arkadaşlar ismini pro yazanlar gerçekten noob. Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar delirdim. Size söyleyeyim.
Orada olduğunu biliyoruz salak. Pro Ensar. Kanka her şey sana bağlı. Allah belanı ver. Ya sal abi sal ya. Yok sal sal. Hadi arkadaşlar bize sizin şerefinize ya troll yapmaya emine gidelim. Ben klana gideyim. Ben klanım var. Ha arkadaşlar vardı lan değil mi? Klanım vardı. Arkadaşlar Team of Köftü klanına da katılmayı unutmayın. Başkanımız Brawler Drake. İkincimiz Max. Bilmiyorum, yeni gelmiştir herhalde. Bakayım lan yeni mi gelmiş? Ay boş ver abi. T R L Ozan yardımcımız Tala. Arkadaşlar e, ben üyeyim. Bazıları zaten bir aydan önce, bir aydan, bir aydan, bir aydan. Onlar boş ver. Bakayım ben şunu. Eldodo. Eldodo'yu bilmiyorum arkadaşlar yani. Eskiden de olabilir. Oğlum Eldodo yeni gelmiş. Oğlum ne boş yaptık ya. Orada bende de arkadaşlar Amber var. Amber. Kasmıyorum arkadaşlar ama. Drr. Dri. Neyse arkadaşlar görüşürüz. İftara ananın. Neyse arkadaşlar iftarda ya boş verin işte siz. Durun lan. Gel. Hava atalım gel. Lan Şero neden reddediyorsun Şero? Ağzını kırdım. Ulan bir şey almışız. Gelin Max'le kız tavlayalım. <laughs> Arkadaşlar Max'le kız tavlayalım. Videonun başlığı bu. Tabii ki tavlayacaksak. Neyse aman. Kanka geleceksen gel. Nasıl kız? Daha yeni olmuş. Kaos gibi. Bakıyoruz. Esosu var mı lan kızın? Hmm. Kız arkadaşlar bu oyunda çok şanslı ya. Geçen bu bir kızı gördüm arkadaşlar. Hadi lan sizin için bir savaş daha geliyor. Neyse biraz daha konuşalım o zaman. Tamam arkadaşlar geçen bir kız gördüm. O kadar mal ki. Bir bilsiniz diker. Lan kızın hiç her şeyi var. Ama hiçbir şey istemiyor, sevmiyor. Spike var arkadaşlar, kostümü. Bir de oyuna para yatırıyor. Lan manyak, neden sevmi sevmiyorsan? Neden para yatırıyorsun? Anlamadım ama. İçer her sezon bro pas alıyor kız, tamam mı?
Da ben size o kızı göstereceğim arkadaşlar. Gençler bir de kırk e, kaç karakter? kırk altıda kırk altı yapıyor. Gençler ama çocuk kız da kasıyor. Bir de Nita delisi. Ya Leon çıkartıyor. Efsane herif çıkartıyor. Sevmiyorum. Tek sevdiğim Nita. Ben de arkadaşlar bir sev sevdiğim bir gel kanka. Pas atamadım. Ah. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşeceğiz. Benden kaçamadınız beyler. Ben bir Ayhan abiyim. Hadi. Hadi hadi bakalım. Ben bu videoyu izleyeceğim arkadaşlar ve kendime salak diyeceğim yüz kere. Bilirim abi. Ne yapıyorsun salak ya? Şu salak ya. Bak şimdi trickshot gelsin mi lan? Bana para ver. Hadi ya. Bir trickshot atamadık. Olan videodan önce mükemmel oynuyordum. Hadi bakayım buraya editliyoruz şimdi. <laughs> Ne? Ne? Atma. Atma. Gidiyor oğlum, gidiyor gole. Gidiyor. Bak işte ya. Lan götünün dibinden giden golü neden kaçırırsın? Salak. Salak. Şu verete bakalım. altı yüz altmış bir kupa Leon. Leon da iyi. Bu kalp mi? Kart. Yardımcı istemek istemek. Yok. Küfür yasak. Leon, B C, B K C, King Pınar, Ceren, Leon. Anlamıyorum yani.
Neyse arkadaşlar, bay bay. Unutmayın arkadaşlar, iftara bunu izleyin. Acıktınız mı arkadaşlar? Ne yapayım biliyorsunuz mu? Ben de bilmiyorum. İstediğiniz şeyi yapın işte ya. Tamam söylüyorsunuz oğlum. Uzayın lan.